Oturun ve çocukluğunuzdan beri izlediğiniz, hiç unutamadığınız filmlerin bir listesini yapın. Ve ortak noktaları nedir diye bir düşünün. Göreceksiniz ki neredeyse hepsi çok basit bir fikirle ortaya çıkarılmış çalışmalardır. Ya da yarışmalarda ödül kazanmış reklamlara bir göz atın. Hepsinin yine böyle basit ama etkili bir fikirle yazıldığını anlayacaksınız. Bu basit ve sade fikirleri bu kadar etkili kılan şey ne olabilir? Aslında sadelik ve basitlik hayatın her alanında çalışır. Çünkü adı üzerinde. Basittir. Anlamak için kafa yormazsınız. Baktığınız anda kafanızda canlanmıştır bile. Anlatmak istediğini en net şekilde anlatır basit fikirler. En efsane logolar bile hep basit ve sade olanlardır. En çok satılan teknolojik ürünler, arabalar basit ama güzel tasarımlara sahiptir. En çok indirilen mobil oyunlar bile basit fikirlerle üretilmiş aslında. Yani sadece reklam sektöründe değil, hayatın her alanında basitlik ve sadelik her zaman kazanır. Basit dediysek basit ve sade fikirler bulmayı o kadar da kolay sanmayın. Hatta basitlik reklam sektöründe en zor işlerden de biridir. Bazen şıp diye aklınıza gelir ama bazen de sabahlara kadar düşünür. Elinizdeki brief'e uygun basit ama etkili bir fikir bulamazsınız. Bir yetişkin için çocuk saflığıyla düşünmek gerçekten usta işidir. Bir reklam fikrini, bir senaryoyu, yazdığınız bir kitabı ya da her ne yapıyorsanız birilerine anlatırken eserinizi bir cümleyle özetleyemiyorsanız orada yanlış giden bir şeyler var demektir. Ne demiş ünlü filozof? Basit düşünüyorum, öyleyse varım.